Kent merkezinde Genç Caddesi'nde yaşanan olayda epilepsi hastası olduğu öğrenilen 55 yaşındaki RD nöbet geçirerek kaldırım üzerine yığıldı. Şahsı gören vatandaşlar ise son günlerde Türkiye'de de her geçen biraz daha yayılan virüs endişesiyle müdahale etmeyerek sağlık ekiplerine haber verdi. Yaşananın durumu uzakta bekleyerek izleyen vatandaşların o anları ise cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Kısa sürede olay yerine ambulansla gelen sağlık ekipleri şahsı devlet hastanesine sevk etti. Şahsın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Yaşanan olayı gören esnaflardan Mehmet Balat, "Burada bir vatandaşımız bayıldı ama bu salgınlardan dolayı kimse yanaşmadı.
Yaşandı.
112'yi aradık, gelip götürdüler. Bu hastalıktan dolayı kimse kimseye yanaşmıyor. O korku herkeste var" dedi.